Ne haber? Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Bugün aklıma bir şey geldi abi. Bugün biz seninle Android ve iOS'u tartışmayalım abi.
Tartışmayalım.
Tartışmayalım. Ama neden tartışmayalım?
Hadi gidelim ya. Tartışmayacaksak.
Neden tartışmayacağımızı insanlara söyleyelim bence. Çünkü onlar da tartışmasınlar bence bundan sonra.
Abi niye tartışmayalım? İnsanlar sürekli tartışıyor, seviyorlar.
Ben şöyle düşünüyorum. Android ve iOS'un tamamen tartışılması bir pazarlama oyunu gibi geliyor bana.
Düşünsene. Hayır, düşünsene bunlardan bir tanesi olmasaydı ne tartışacaktı insanlar?
Abi o zaman iki tane Android'i tartışırlardı. Gerçi onu da yapıyorlar ya.
Değil mi? Her türlü tartışıyorlar.
Yani <laughs> her türlü bir şekilde tartışıyorlar.
Neyse biz tartışmayalım. Niye tartışmayalım abi?
Şöyle tartışmayalım çünkü her ürünün kendine özgü özellikleri var ve bir üründen daha özel olması için yapılmıyor gibi geliyor bana.
Yani.
Yani normal şartlarda Apple'la Samsung'u kefeye koyup tartmanın bir manası olduğunu düşünmüyorum. Her ikisinin de çünkü belli bir sınıfı, belli bir hitap ettiği tüketicisi var.
Yani Apple'ın fanboyları var. Android'in de var.
Samsung'un da var. Kesinlikle.
Samsung'un da var. HTC'nin de var. LG'nin de var. Her firmanın sempatizanları mevcut.
Kesinlikle.
Ama ortaya çıkan ürünlere baktığın zaman abi aslında her birinde de kullanılan özellikler neredeyse kafa kafaya gibi.
Birbiriyle aynı. Neredeyse.
Ama gel gör ki insanlar niyeyse sanki kendilerine sunulan özellik diğerinde yokmuş gibi davranarak böyle inanılmaz bir taraf tutuyorlar.
İşte ben bunun tamamen pazarlama taktiği olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunlar hararetlendikçe pazarda daha bir böyle bir kıvama geliyor. Daha bir böyle tüketim artıyor. İnsanlar yenisini bekliyorlar.
Hı hı.
İşte 7 çıktı 8 ne olacak? 8 çıktı ay 9 gelecek mi falan gibilerden böyle hep bunların pazarlama oyunu olduğunu düşünüyorum.
9 ne olacak değil mi? Pazarlama oyunu tabii ve ülkemizde gerçekten işe yaradığını da söyleyebiliriz bu pazarlama oyunlarının.
Bence bütün ülkelerde yaşıyor. Çin'e baksana, insanlar böbreklerini satıyorlar telefon almak için.
Abi sorma, çok acayip ya.
Yani evet, aynen öyle.
Ve gelip bunu tartışıyorlar bir de. Abi sen böbreğini satmışsın, daha neyi tartışıyorsun? <laughs> Böbrek gitmiş yani oradan, yok.
Ha, tartışacağım da şurama bir sancı girdi. Bir dakika diyecektim.
8'i nasıl alacağız? 7'yi aldık.
Hediye aldık. Yani insanlar bir de bence bu nasıl diyeyim sana, bu gaza getirme olayı insanlarda tüketimi de şahlandırıyor. Mesela bugün parası yok. Adamın yeni telefonu var. 24 ay taksidi var. Hemen 6. ayında 7. ayında çıkabilen telefon için o taksidi yakıp üzerine yeni bir telefon alıp iki taksit birden ödemeye falan kalkabiliyor yani.
Abi şöyle bir şey var artık ya, telefon kredisi diye bir şey çıktı bankalarda ya.
Gerçekten mi?
Var yani, öyle olmasa da ihtiyaç kredisinin adı bizde telefon kredisine döndü.
Ha.
Çünkü adam ihtiyaç kredisini telefon almak için çekiyor.
Ya çünkü ben telefon alacağım da böyle bir kredi olduğunu bilseydim <laughs> da.
<laughs> Değil mi? Mesela bak yani böyle. Bir de şöyle bir şey var yani. Sonuç olarak her bütçeye göre bir telefon mevcut arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hani yani sonuç olarak herkes istiyor bir amiral gemisine sahip olsun.
Tabii.
Amiral gemisine sahip olmak istiyorsun. Bu noktada da hangi amiral gemisine sahip olmak istiyorsun?
Bir de sen ne kadar amiralsin abi.
Yani hakikaten abi açıyorsun telefonunu, Facebook bakıyorsun, TWITTER bakıyorsun.
<laughs>
Arkadaşlarınla mesajlaşıyorsun, anneni babanı arıyorsun.
SMS, WhatsApp.
Hani amiral?
Aynen öyle.
Bu mu amiral yani?
Bu muamele yani.
Ne yapıyorsun? Oyun oynuyorsun bir de.
Kesinlikle.
Peki sen bunun neyini tartışıyorsun arkadaşım yani?
Ve her telefonda yapabileceğin bir şeyin üstünlüğünü nasıl tartışıyorsun, değil mi? Hepsinde aynı şey. iPhone'da da bunları yapıyorsun, Android'de de yapıyorsun. Android'in içindeki bütün telefonlarda bunları yapabiliyorsun falan yani.
Bir de şöyle bir şey var. Hani benim canımı sıktığı gibi senin de canını sıkıyordur. Hani diyelim ki biz Android ile ilgili bir yazı yazdık. Olabildiğince şeffaf davranmaya çalıştık. Oradan iOS fanatiğinin biri geliyor ki siz hep iOS'a sallıyorsunuz, Android'e övüyorsunuz. Peki durduk. Biz iOS için bir yazı yazdık. iOS'un güzel yönlerinden bahsettik. Bu sefer de bir Androidçi geliyor ki siz hep iOS'u savunuyorsunuz, Android'e sallıyorsunuz.
Ondan ziyade bizim Apple'dan veya şeyden Samsung'dan falan para aldığımızı söyleyenler de var. Arabayı nereye park ettin bu arada?
Abi dur karıştırma onu, gözünü seveyim ya.
Tamam, pardon. <laughs>
Dur ya, gözünü seveyim ya.
Yani kısacası arkadaşlar iOS'unu Android'ini bir köşeye bırakalım da ihtiyacımız neyse pazara ona göre çıkalım diyorum ben.
Aynen öyle. Neye ihtiyacınız olduğunu öncelikle hani ölçün, tartın, biçin ve benim ihtiyacım bu deyin ve alın.
Kesinlikle. Tabii ayağınıza uymayacak ayakkabıların peşinde koşmayın arkadaşlar. Vurur.
Vurur. Sonuç olarak iOS dediğiniz şey iPhone. iPhone dediğiniz şey pahalı. Bunun ucuzu var mı?
Aynen öyle. Yok.
Var aslında. Bu C sınıfı var ya, plastik küçük. Onlar
Daha çıkmadı. Dur, 2016 çıkmadı daha.
biraz daha ucuz gibi en azından. Ama yani sonuç olarak pahalı.
Yani. İşte böyle. Hadi gidip bir tane tartışma yazalım da insanlar gaza gelsin. Apple'la iOS hakkında.
Birbirlerine yesinler değil mi?
Kesinlikle.
Bize sallasınlar.
Hı-hı. Görüşürüz arkadaşlar.
Karşı tarafa sallasınlar.
Hepinize iyi günler.
See you.